Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük büyük herkesin çok sevdiği, karnınız tokken bile teklif edildiğinde hayır diyemeyeceğiniz, yapımı çok kolay, tadına baktığınızda bir daha asla dışarıdan yemeyeceğiniz lahmacun tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimizi ilk olarak kullandığımız malzemeleri saymakla başlıyoruz. Hamur için altı su bardağı un, iki buçuk su bardağı su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı maya, iki yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyoruz. Derince bir yoğurma kabı alıyoruz. İçerisine iki buçuk su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı maya ekliyoruz. Mayayı ekledikten sonra spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Suyla mayayı yeterince karıştırdıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Hamurun içerisindeki bu yağ lahmacunlarımızın daha güzel kızarmasına neden olacak. Daha sonra içerisine altı su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Lahmacunumuzda oldukça yumuşak bir hamur kullanacağız. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Unumuzun bir kısmını koyduktan sonra içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Daha sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz daha böyle yoğurduktan sonra hamurumuzun kıvamına bakıyoruz ve kalan unumuzu ekliyoruz. Hamurumuzun içerisine toplamda altı su bardağı un eklemiş olduk. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyoruz. Hamurumuzu elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. bir iki dakika boyunca hamuru elimizle yoğuruyoruz. Daha sonra hamuru tezgahımızın üzerine alıyoruz. dört beş dakika boyunca da tezgahımızda yoğurmaya devam edeceğiz. Hamuru ne kadar çok yoğurur ve ne kadar özlü hamur elde ederseniz lahmacunlarımız o kadar lezzetli ve güzel olur. Görmüş olduğunuz gibi gayet özlü ve güzel hamur elde etmiş olduk. Hamuru toparlıyoruz. Tekrar yoğurma kabımızın içerisine koyuyoruz. Sizler de kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak, özlü bir hamur. Daha sonra hamurumuzun üstünü serafreşle kapatıyoruz. Serafreşle kapattığımız hamurumuzun üzerine bir bez örtüyoruz. Harcımızı hazırlayana kadar bu şekilde bekleteceğiz. Kabuklarını soymuş olduğumuz kuru soğanı küçük küçük parçalar halinde rondomuzun içerisine koyuyoruz. Daha sonra çekirdeklerini temizlemiş olduğumuz kapya biberleri de küçük küçük olacak şekilde rondonun içerisine doğruyoruz.
İçerisine çeyrek demet maydanozumuzu da koyuyoruz ve rondodan geçiriyoruz. Püre haline gelinceye kadar rondodan bu şekilde geçiriyoruz. Tabii ki maydanozları rondodan geçirmek biraz zor oluyor. O yüzden domatesleri de içerisine doğruyoruz. Domatesleri kabuklarıyla beraber doğruyoruz. Hem renk vermesi hem de lezzet vermesi açısından güzel oluyor. Tekrar rondomuzu çalıştırıyoruz. Domatesler ve maydanozlar püre haline gelinceye kadar devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün malzemeler püre haline gelmiş. Derince bir kase alıyoruz ve rondodan geçirmiş olduğumuz malzemelerimizi kasemizin içerisine koyuyoruz. Daha sonra rondomuzun içerisine çekirdeklerini çıkartmış olduğumuz sivri biberleri ekliyoruz. Sivri biberlerin içerisine cin biberlerini de koyuyoruz. Ve sarımsakları da küçük küçük doğrayarak ekliyoruz. Bunları da püre haline gelinceye kadar rondodan geçiriyoruz. Bütün sebzelerin hepsini rondodan geçirdik, kasemizin içerisine aldık. İçerisine dört yüz gram dana kıymayı ekliyoruz. bir çay bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. bir yemek kaşığı biber salçasını ekliyoruz. bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı acı toz biberi ekliyoruz. Bunları da macun kıvamına gelinceye kadar karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Artık lahmacunlarımızı açmaya başlayabiliriz. Hamurumuzun üzerini açıyoruz. Daha sonra kesme tartıyla hamurumuzun havasını alıyoruz. Bütün mayalı hamurlarda söylediğim gibi havasını almayı ihmal etmeyin. Aksi halde mayanın tadını hissedersiniz, o da hiç hoş olmaz. Hamurumuzu daha sonra tezgahımızın üzerine alıyoruz. Tezgahımızın üzerine biraz un serptikten sonra hamurumuzu kesme tartıyla tezgahımızın üzerine koyuyoruz. Hamuru tezgahın üzerinde hem yoğurmuş oluyoruz hem de rulo haline getirmiş oluyoruz. Rulo haline getirmiş olduğumuz hamuru kesme tartıyla ikiye kesiyoruz. Kestiğimiz hamurun bir bölümünü kenara alıyoruz ve diğer bölümünü de tekrar ortadan ikiye kesiyoruz. Kestiğimiz bölümü de beşe ayırıyoruz. Hamurun tek parçasından toplam on adet hamur kesiyoruz.
Bu hamurları da beze haline getireceğiz. Tezgahımızın üzerine biraz un serptikten sonra hamurumuzun tek parçasını alıyoruz. İçeri doğru katlayarak beze haline getiriyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre, su bardağı ölçüsü ise iki yüz mililitre. Kesmiş olduğumuz hamurların hepsini bu şekilde beze haline getirdik. Genişçe bir tepsimizin üzerine un serpiyoruz ve hazırlamış olduğumuz bezeleri içerisine koyuyoruz. Diğer hamuru da keserek onları da beze haline getirdik. Bütün bezeleri tepsinin içerisine koyduktan sonra üzerlerine biraz un serpiyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz tepsiyi temiz bir poşetin içerisine geçiriyoruz. on dakika boyunca da bu şekilde bezelerimizi bekletiyoruz. Böylelikle bizim için hamurları açarken daha kolaylık olmuş olacak. on dakikanın sonunda artık bezelerimizin üzerini açıyoruz ve açmaya başlayacağız. Bir tanesini tezgahımızın üzerine alıyoruz ve diğer bezelerin üzerine örtüyoruz. Tezgahımızın üzerine un serptikten sonra bezenin üzerine de un koyuyoruz. Parmağımızla biraz genişletiyoruz. Daha sonra oklavayla genişletmeye devam edeceğiz. Aşağı yukarı bir servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımızı açıyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu tarif gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. İç harcını bu şekilde yapıp pideciye de götürüp lahmacun yaptırabilirsiniz. Öyle de çok güzel ve lezzetli oluyor. Hamurumuzu servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra tahtamızın üzerine koyuyoruz. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı iç harcından koyuyoruz. İç harcını hamurumuzun her tarafına yayıyoruz. Bu arada ocağımızdaki tavamız da ısındı. Lahmacunları sıcak tavaya koyacağız. Tahtamızın üzerinde hazırlamış olduğumuz lahmacunu sıcak tavamızın üzerine bırakıyoruz. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. beş dakika boyunca bu şekilde pişiriyoruz. Arada bir de lahmacunları kontrol ediyoruz. Bizim için beş dakika kapağı kapalı bir şekilde pişmesi yeterli.
beş dakikanın sonunda tavamızın kapağını açıyoruz ve iki dakika boyunca da bu şekilde pişiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay. Bu arada lezzeti de mükemmel. Spatula ile iki dakikanın sonunda lahmacunumuzu kaldırıyoruz. Gayet güzel kızarmış, temiz bir bezin üzerine bırakıyoruz. Dilerseniz üzerini kapatabilirsiniz, dilerseniz üzerini açık bırakıp daha çıtır yiyebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Sizlere bir daha göstermek istiyorum. Bir adet bezeyi alıyoruz, servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Ben oklava kullandım, sizler dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Önemli olan ince bir hamur elde etmiş olmamız. Hamurumuzu servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra tahtamızın üzerine alıyoruz. Daha sonra iç harcından bir buçuk yemek kaşığı koyuyoruz. Her tarafına yaydıktan sonra sıcak tavamızın üzerine bırakıyoruz. beş dakika boyunca kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Tabii ki arada da mutlaka açıp kontrol ediyoruz. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. beş dakikanın sonunda tavamızın kapağını açıyoruz ve iki dakika boyunca da bu şekilde pişiriyoruz. İç harcı pişmiyor diye endişelenmeyin. Kapağı kapalı olarak pişirdiğimiz için gayet güzel pişiyor ve çok lezzetli oluyor. Lahmacunlarımızın hepsini bu şekilde hazırlıyoruz ve pişiriyoruz. Bu tarifimde toplam yirmi adet lahmacun elde etmiş olduk. Bütün lahmacunlarımız hazır ve sizler için artık sunum zamanı. Lahmacunlarımızı alıyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz marulları ve soğanları, maydanozları ve domatesleri içerisine koyuyoruz. Limon sıkıyoruz ve dürüm yaparak yiyoruz. Tabii ki lahmacunu nasıl yiyeceğinizi ben sizlere öğretmek istemiyorum. Nasıl arzu ediyorsanız öyle yiyin. Benim bu tarifimle hazırlamış olduğunuz lahmacunlardan sonra bir daha asla dışarıdan lahmacun söylemeyeceksiniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel lahmacunun son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.